Michael Kuyucu'yla birliktesiniz efendim ve Akademik Bakış programı devam ediyor. Bugün de Akademik Bakış programında yine çok özel bir üniversiteyle birlikte olacağız. Ve e, bu üniversitenin özel bir fakültesi ve çok önemli bir akademisyeniyle birlikte olacağız. Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nazife Güngör hocamız ki adını duyduğumuz zaman hepimizin böyle ceketini iliklemesi gereken bir isimle birlikteyiz. Nazife hocam merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız hocam?
İltifat olarak kabul ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ee, tek teşekkür ederiz hocam.
İyiyim, çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Tabii ki sizin yazdığınız kitapları bütün iletişimciler mutlaka e, okumuştur, e, edinmiştir ve e, ne kadar güzel ki, ne kadar şanslı ki Üsküdar Üniversitesi sizin gibi değerli bir e, hocamız e, aynı zamanda dekanlık yapıyor. Nasıl gidiyor hocam? E, hem dekanlık hem akademisyenlik.
Yok, ben de e, mütevazı olamayacağım ama sizin yazdığınız kitapları görene kadar gerçekten tebrik ediyorum. Ben keyifle okudum sizin yazdıklarınızı.
Teşekkür ederim efendim. <laughs> Sağ olun, eksik olmayın. Bu bizim için çok büyük bir mutluluk oldu. Şimdi hocam e, bu sene tercih döneminde ben Üsküdar Üniversitesi'ni çok sık görüyorum. Çok güzel ve kapsamlı bir tanıtım reklam kampanyası yapıyor ve çok da akıllıca, yani böyle provokasyon ya da boş e, laflarla değil, nitelikli bilgiler veriyor.
Evet.
Yani bilgi veriyor. Yani e, bu benim çok dikkatimi çekti.
Evet, evet, evet.
E, siz e, İletişim Fakültesi ile ilgili ve Üsküdar Üniversitesi ile ilgili e, neler söylemek istersiniz hocam? En son görüşmeyeli e, çok şey katıyor biliyorum bu üniversite ve bu fakülte. Mesela şu anda e, durum nedir? Nasıl geçiyor günler hocam tercih dönemi?
Ya durum e, evet çok iyi. Yani bir kere zaten hani belki bizim önemli avantajlarımızdan biri çok merkezi bir lokasyonda olmamız.
Hı hı.
E, ama İletişim Fakültesi'ne, yani Üsküdar Üniversitesi'nin genelindeki yapılanmada da hani araştırmaya önem veren bir üniversite olarak yapılandı.
Evet.
Üreten akademisyenlerle e, başlayıp onlarla devam eden bir üniversite olarak yapılandı.
Hı hı.
Bölümleri <clears throat> pardon bölümlere mümkün olduğunca hani prof, profesörler bir yandan evet genç akademisyenler ama öte yandan da üretken ve deneyimli akademisyenlerle yola devam etmeyi ilke edindi.
Evet.
Dolayısıyla hani e, zengin kadrolarla yola çıkınca zengin akademik bir süreç içerisinde ilerleyebiliyorsunuz. Doğru kadrolarla yola çıkınca çok doğru ilerleyebiliyorsunuz.
Evet.
Ee, evet, Üsküdar Üniversitesi genelinde bu böyle.
Bu çok önemli. Evet.
Tabii bizim E, kurucu rektörümüz hepimizden fazla çalışıyor, Nevzat Tarhan.
Evet.
E, gerçekten hani işinin başında üniversite için çok büyük, önemli bir rehber tabii.
Kendisi de bir akademisyen hocam. Bu çok önemli bir şey.
Evet, çok önemli.
Hani biz medyada hep deriz ya, kökü gazeteci olan medya patronu kalmadı diye. E, kökü gerçekten de akademisyen olan, e, hani patron lafı biraz saçma olacak belki ama yani e, mütevelli heyeti başkanı yok neredeyse.
Evet. Evet, evet, evet. Yani idealleriyle kurduğu bir üniversitede idealleriyle götürüyor. Öyle olunca tabii orada çok iyi bir sinerji doğabiliyor.
Hı hı.
İletişim Fakültesi'nde de biz tabii aynı yaklaşımla kuruluşundan bu yana olabildiğince dinamik kadrolarla, bu genç ya da e, deneyimli fark etmez. Mesela fakültemizde otuz kırk yıllık akademisyenler de var.
Hı hı.
Deneyimli işte yılların akademisyenleri de var.
Evet.
Ama bunlar da dinamik akademisyenler.
Hı hı.
E, genç akademisyenlerin üretken olmasına, e, deneyimli, ya, olgun diyeyim, yaşlı demeyeyim, olgun akademisyenlerin de dinamik olmasına özel e, bir önem veriyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hani böyle idealleriyle hakikaten bu akademik, çünkü akademisyenlik bir tür yaşam biçimidir.
Evet.
Bir tür dinamizm gerektiriyor. Yani belli bir mesai saatinden sonra akademisyenin işi bitmez.
Bitmez.
Ee, akademisyen dolayısıyla da yirmi dört saat gece rüyanızda görüyorsunuz yaptığınız işi, kavramları, kuramları.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Onun için de biz hani ideal, e, akademik idealleri olan, coşkusu olan, enerjisi olan, dinamizmi olan kadrolarla yola çıkıp onlarla devam ettiğimiz için gerçekten bu sinerji yansıyor.
Yansıyor.
Ee, evet, tabii benim önemsediğim özellikle bir şey de her zaman söylerim, bir akademik kurumun, kurumda gelenek oluşturabilmek için çekirdekten yeni kadrolar yetiştirmek gerekiyor.
Hmm, evet.
Yani bir fakültenin, bir üniversitenin marka olabilmesi için aynı zamanda iyi kadrolarla, güçlü kadrolarla yola çıkması ama yolda ilerlerken de kendi kadrolarını yetiştirmesi çok önemli.
Hı hı. Evet. Yani kendi akademisyenini de yetiştirsin. Tıpkı bir futbol takımının kendi futbolcusunu altyapıdan alıp e, şey yapması gibi değil mi?
Yani tabii hem kendi futbolcusunu veya hem kendi akademisyenini yetiştirecek hem de başka üniversitelerde de akademisyen yetiştirme görevi olmalı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Biz çünkü sadece meslek insanı yetiştirmiyoruz.
Hı hı.
Hani işte bir iletişim fakültesi olarak medya sektörüne meslek insanı yetiştiriyoruz ama aynı zamanda akademisyen de yetiştirmemiz lazım.
Tabii. Tabii. Tabii.
Ee, buradan hareketle bir haber verebileyim, vereyim.
Hı hı.
Hemen taze bir haber paylaşayım.
Buyurun.
Şimdiye kadar bizim işte dört master programımız vardı.
Evet.
Şimdi bu yıl buna ilk güz döneminde başlamak üzere yeni medya ve iletişim doktora programımız da eklendi.
Hmm, evet.
Yani bu gerçekten işte tamam budur dediğim bir nokta, bir haber oldu.
Evet. Evet. Hı hı.
Hani işte tam oradan hareketle kendi akademisyenimizi bir yandan yetiştiriyoruz. Bir yandan da medyaya meslek insanı yetiştirmeye gayret ediyoruz. Ama ne yetiştirirsek yetiştirelim, Karakteri düzgün, üretken, aktif, dinamik ve içine doğduğu dünyaya karşı, içinde yaşadığı ülkeye karşı kendini sorumlu hisseden bireyler yetiştirmek çok önemli.
Evet, doğru, hocamız çok doğru bir noktaya değindi.
Akademik Bakış devam ediyor.
Akademik Bakış programında birliktelik devam ediyor efendim. Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı e, Profesör Doktor Nazife Güngör hocamız genel misyonu anlattı biz İletişim Fakültesi'nde. E, bu ara hocam e, bölümlerinizde de yeni medya, yani dijital medyaya da çok önem veriyorsunuz.
Evet.
E, en son akreditasyon sertifikanızı aldınız yeni medya ve gazetecilik programında.
Evet.
E, bu da önemli bir şey değil mi hocam? Bu akreditasyon e, yavaş yavaş artık bu bir standartizasyon değil mi hocam?
Evet. E, tabii siz artık akademik dünyada kabul görmeye başlamış demeksiniz.
Evet.
YÖK'ün e, ortaya YÖK'ün koyduğu, belirlediği bir takım kriterleri artık uyguluyor ve o kriterlere uygun e, akademik e, eğitim yapıyorsunuz demektir.
Hı hı.
Dolayısıyla biz ilk bölümümüzde başvurduk ve onda aldık, sıra diğerlerinde.
Evet, evet.
E, fakülte olarak e, koyduğumuz vizyon e, geleceğe dönük planlama yapmak, geleceğin de iletişimcilerini yetiştirmek, geleceğin iletişimcileri ve geleceğin medya sektörü dijital e, medya teknolojileri üzerinden ilerliyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Dolayısıyla bütün bölümlerimizde yeni medya, dijital medya ağırlıklı e, bir eğitim öğretim vermeye dikkat ediyoruz, özen gösteriyoruz. Laboratuvarlarımız, bilgisayar laboratuvarlarımızla, e, kadrolarımızla gerçekten bunu yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yeni medya iletişim bölümümüz e, dolayısıyla bu dönüşümü sağlıyor.
Evet.
Mesela bizde yeni bir bölüm kuruldu geçen yıldan beri, inanılmaz biçimde de ilgi görüyor. Animasyon, çizgi film animasyon bölümü açtı.
Evet. Çizgi film ve animasyon, evet.
Evet, iletişim fakültelerinde pek yoktur. Genelde güzel sanatlarda vardır.
Evet. Evet. Hı hı.
Ama biz mesela soruyorlar insanlar, peki ne farkınız var e, güzel sanatların animasyonlarından?
Hı hı.
Biz diyoruz e, sadece hani e, eli yatkın, teknik bilgisi olan sanatçı yetiştirmiyoruz. Akademik altyapısı da olan hem e, sanatçı hem de akademisyen yetiştiriyoruz.
Evet.
Dolayısıyla sanatı ve bilimi sentezleyen bir e, yapıda e, meslek insanı veya sanatçı ve iletişimciler. Bir tür iletişim sanatları, iletişim sanatsal kurulları biçiminde de devam ediyoruz.
Tabii.
Nitekim e, Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde bir yandan iletişim bilimleri eğitimi, bir yandan gazetecilik eğitimi, bir yandan da iletişim sanatları eğitimi olmak üzere böyle üç kulvarda eğitim öğretim birbirini tamamladığı bir anlayışla götürüyoruz.
Hı hı. Evet.
Çünkü artık çok ayıramıyorsunuz zaten.
Hı hı.
Özellikle de bu interaktif multimedya döneminin çok artık damgasını çağa vurduğu dönemde.
Evet.
Akademik Bakış devam ediyor.
Evet, e, hocamız e, bize e, çizgi film ve animasyon bölümünü e, anlattı. Tabii ki Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde e, Profesör Doktor Nazife Güngör hocamızla sohbet ederken hemen ben gazetecilik bölümü, görsel iletişim tasarımı, halkla ilişkiler, e, inanılmaz kalabalık hocam ve e, çok nitelikli bölümler var. Burada iki e, şey sormak istiyorum hocam size. Şimdi gazetecilik bölümü var, bir de yeni medya ve gazetecilik bölümü var. E, hocam gazetecilik bölümleri ne olacak gelecekte?
Şimdi şöyle oldu, e, YÖK'ün bir takım isim düzenlemeleri oldu.
Evet.
Dolayısıyla bizim bu yıldan başlayarak yeni medya gazetecilik bölümümüzün adı gazetecilik oldu.
Ha.
Akreditasyon alan bölümümüz aynı zamanda.
Evet, evet.
Ee, biz de onun üzerine medya ve iletişim bölümümüzü yeni medya iletişim olarak tekrar dönüştürdük.
Hı hı.
Dolayısıyla yeni medyasız olmaz bir iletişim fakültesi bu dönemde.
Evet, evet.
Yeni medya odaklı zaten bölümümüzü mesela gazetecilik bölümümüzde de bizim çok sayıda yeni medya dersimiz var. Yeni medya iletişim bölümümüzde de yeni medya derslerimiz var.
Hı hı. Evet.
Reklamcılık bölümünde reklamcılık kuramları, uygulamaları ama aynı zamanda reklamcılıkla ilgili tasarım.
Tabii.
Mesela bir reklamcı yetiştiriyorsak bu reklamcı hem teorik altyapısı zengin, hem kendi reklam senaryosunu yazabilecek, hem onun çekimini yapabilecek, hem bütün afiş, tasarım, grafiğini yapabilecek donanıma sahip olsun istiyoruz.
Evet. Evet. Evet ki gerçekten de sektörde de tam böylece e, tam rahatça işini bulabilecek bir e, personel ya da eleman adayı olacak.
Evet.
Hocam peki e, şimdi Üsküdar Üniversitesi uzaktan eğitimde hocam sizin gibi e, uzun yıllar eğitimde e, büyük işler yapmış bir hoca olarak siz nasıl yaşadınız uzaktan eğitimi hem bireysel hem psikolojik olarak?
Ya e, önce bir şok oldu.
<laughs> Değil mi hocam?
Önce bir böyle e, birkaç gün bir böyle bir hakikaten şimdi ne olacak? on üç Mart her taraf kapandı. on altı Mart'ta yeni dönem başlayacak.
Evet.
Ama hızla işte ben ilk kez o zaman dinamik, genç ve çağa ayak uyduran teknik bilgisi, teknik becerisi olan akademik kadrolarla olmanın yararını ilk kez o zaman bir kere daha anladım daha doğrusu.
Hmm. Hı hı.
Biz birkaç günde hemen dijitale uyum sağladık ve bütün derslerimizi sadece İletişim Fakültesi değil, üniversite çapında derslerimizin yüzde yüze yakınını e, direkt senkronize online birebir eğitimle yapmaya başladık.
Hmm. Evet. Yani aynı anda yapılan e, birebir. Evet.
Tabii tabii aynen, yani bir ders üç saatse sınıfta değil online'da sınıftaki gibi yapmaya başladık.
Hı hı.
Zoom programı üzerinden, webinar üzerinden, Microsoft Teams üzerinden pek çok yolu deneyerek, Hercules üzerinden.
Hı hı.
Bizim tabii üniversite olarak özellikle mütevelli heyeti teknolojik altyapıya çok önem veriyor.
Hı.
Teknolojik altyapımız çok güçlüydü.
Evet.
Dolayısıyla hiçbir sıkıntı yaşamadan teknolojik altyapı varsa geriye hocanın uyumu kalıyor.
Tabii.
Hoca da zaten dinamik ve zaten teknolojiye ve teknolojik becerisi iyiyse geriye bir şey kalmıyor. Dolayısıyla E, son derece yüksek performansla, performansla o süreci tamamladık. Hatta bizim her dönem e, üniversite çapında öğrenci memnuniyet anketleri kullanır.
Hı hı. Evet, evet.
Çok ayrıntılıdır bu anketlerde sorulan sorular.
Hı hı.
Ee, üniversite olarak da fakülte bazında da çok yüksek memnuniyet aldık öğrencilerden.
Evet, bu çok önemli. E, çünkü e, bayağı e, sıkıntı yaşadı pek çok okulda, e, pek çok öğrenci e, kardeşimiz.
Yani evet, evet, evet. Yani ben çok şaşırdım bize. Hakikaten çok e, kendi kendimizi azıcık takdir ettim yani. <laughs> Mesela daha bile verimli oldu bazen. Ben üç saatlik master dersini sınıfta yapıyordum.
Hı hı.
Şimdi online'da olunca evde mesela özellikle de Ramazan e, işte günlerinde, oruçların olduğu günlerde iftardan sonra derslere başlayıp beş saat altı saat ders yaptığım oldu.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani inanılmaz bir akademik keyif aldım. Benim, ben de öğrencilerim de bütün hocalar da aynı şekilde. Ee, bir de onları tabii üniversite olarak çok sıkı kontroller edildi. Kayıtlar çok sıkı tutuldu.
Hı.
Öğrenci anında o anda eğer teknik olarak bir takım olanaksızlıkları var ve giremiyorsa dersler hep kayıt altında oldu.
Hı. Hı hı.
İstediği zaman dersleri tekrar izleme şansı da oldu.
Evet, tekrar e, videoları e, tekrar izleme.
Tabii, tabii.
E, peki hocam ne diyorsunuz? Yine e, yeni dönemde yine uzaktan e, eğitim devam eder mi? E, kendi aranızda.
Ben edeceğini, evet ben edeceğini düşünüyorum. Çünkü şu ana kadar YÖK yüzde kırk, derslerin yüzde kırkını tam online yapın dedi. Teorik derslerde biz buna göre program yaptık.
Hmm. Hı hı.
E, fakat e, tabii vakalar artarsa yüzde yüz online'a da geçebilir.
Geçebilir, evet.
E, uygulamalı derslerde biraz sorun olur diye düşündük. İletişim Fakültesi bazında çok sorun olmuyor.
Hı hı.
E, yani o şekilde olursa da biz zaten artık deneyimliyiz de teknik altyapımız daha da güçlendi.
Evet. Hı hı.
Zaten güçlüydük ama çok yatırım yapıldı. Hiç e, şey olmasın diye hani e, tek çünkü sürekli yeni bölümler de açılıyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla hani biz üniversite olarak hazırız. Ama tabii öğrenci de kampüste olmak istiyor.
Evet.
Özellikle yeni başlayacak olanlar çok heyecanlı.
Evet. Değil mi? Yeniler özellikle bir yaşamak ister tabii ki o duyguyu, değil mi?
Tabii tabii yani bir kampüs havası ama benim tahminim e, ya en kötü ihtimal güzün olsa bile baharda biz normale diye düşünüyorum.
Normale döneriz, evet.
Evet.
Evet, evet, evet.
Yani umarım güzde de hani kısmen de olsa gelsinler ama baharda tamamen normalleşeceğimizi düşünüyorum.
Akademik Bakış devam ediyor.
Evet, hocamız çok e, doğru ve güzel bir tespitte bulundu. E, Profesör Doktor Nazife Güngör, Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı. Hocam e, son olarak da e, sizin İletişim Fakültesine bağlı olan e, televizyonunuz var, radyonuz var.
Evet.
E, geçemeyeceğim konuşmadan çünkü bizzat ben de gördüm. E, çok güzel bir televizyon stüdyosu var Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin.
Evet.
E, bu konuda da hocam e, son olarak bundan da bahsetmek istiyorum. Çünkü az okulda var maalesef bu.
Evet, evet. İki stüdyomuz var. İki televizyon stüdyomuz.
Hı hı.
Birinde Ee, internet üzerinden canlı yayın yapan bir televizyon stüdyomuz var.
Evet.
Bütün yayın akışını İletişim Fakültesi öğrencileri götürüyor.
Hı hı.
Hocaları konuk ediyorlar, alanda uzman kişileri konuk ediyorlar. Orası bizim bir tür uygulama alanımız aynı zamanda.
Evet. İki tane televizyonunuz var. Ü T V bir, Ü T V iki.
Evet. Ü T V bir televizyon, evet Ü T V bir iki biçiminde bir de eğitim stüdyomuz var.
Ne güzel, evet.
Eğitim stüdyosunda öğrencilerimiz dersleri bayağı elli altmış kişilik bir kapasitesi var, oturma kapasitesi de var.
Hı hı.
Çok şık bir stüdyo ve son teknoloji donanımlı rejisiyle falan filan.
Hı hı.
Orada da öğrencilerimiz televizyon pratiklerini, pratik dersleri, uygulama dersleri doğrudan hocalarımız stüdyoda anlatıyorlar.
Evet, evet.
O
Bir de radyonuz da var. Ne güzel hocam.
radyomuz da var. <laughs> Orada bütün yayın akışı öğrencilerimiz tarafından götürülüyor ama burada çok iyi yetişiyorlar mesela.
Evet.
Bizim e, tabii sektörle de e, ilişkilerimiz çok iyi, işbirliğimiz çok iyi.
Hı hı. Hı hı.
Mesela onlara yani gereken bütün dersler, haber tekniklerinden tutun, televizyon programcılığı, rejisine kadar, diksiyonuna kadar bütün eğitimler veriliyor.
Hı hı. Evet.
Mesela işte diksiyon dersinde direkt öğrenci sahneye çıkıyor, sahnede uygulamalı sunum yapıyor.
Hı.
Prompter üzerinden mesela denemeler yapıyor.
Hı hı.
Bütün teknik araç ve gereçlerin hepsi alındı. Dolayısıyla öğrenci birebir kamera, işte yine son teknoloji kamera çok sayıda, fotoğraf makineleri.
Evet. Hı hı.
Biz istiyoruz ki hem sektörün o becerikli sektörde meslekte ilerlemiş insanlara dokunsunlar, onlardan ders alsınlar.
Hı hı.
Hem bütün son teknolojilere, tekno, teknik e, donanıma dokunsunlar, onları kullana, kullansınlar, kullanma becerisi edinsinler.
Tabii.
Hem de o atmosferi yaşasınlar ortamda istiyoruz.
Tabii.
Ama tabii yetmiyor, bununla yetinmiyoruz daha doğrusu.
Hı.
Biz öğrencilerimizi staja da, işte T R T'ye bir takım e, radyo televizyon kuruluşlarına staja da gönderiyoruz.
Hı. Evet, evet.
Öğrencilerimiz bir zorunlu staj yapmak zorundalar. Mezun olabilmek için mutlaka zorunlu staj, e, üniversite S S K'sını ödüyor.
Hı.
Bir de isteyen öğrencilerimiz bir de gönüllü staj yapabiliyor.
Ha, evet.
Onu da S S K'sını ödüyor üniversite.
Ne kadar güzel, bu çok önemli. Evet. Yani o zaman e, zaten e, kesinlikle yani e, bu fakülteden bir medya şirketine girmeden mezun olamaz öğrenci.
Hakikaten önemli bir fırsat. Evet, evet <laughs> mutlaka. Ya zaten okulun medyaları var ama bir de sektörde mutlaka gidip dokunacak.
Tabii.
Yani biz bütün öğrencilerimize de hakikaten staj ayarlıyoruz. Her yıl dört yüz beş yüz öğrenci mezun ediyoruz.
Hı hı.
Zorunlu staj var.
Maşallah. Evet, evet.
Dokunmak zorunda, bir temas olmak zorunda.
Kesinlikle hocam. Evet, kesinlikle müthiş. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ee, ben de bu ara Ü Radyo'ya, Ü T V'yi de bazen arada böyle açıp bakıyorum. Web sitesi takır takır çalışıyor ve e, örnek olacak bir çalışma.
Ee, Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nazife Güngör hocamız. Çok teşekkür ediyorum hocam bu güzel değerli bilgileriniz için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sizin programlara katılmak gerçekten onur benim için de, çok teşekkür ediyorum.
Bizim için de. Güzel ve başarılarınızın devamını ve e, diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum hocam size.
İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Evet efendim, işte böyle İstanbul'dan bir üniversite, Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi ve gerçekten de Ü Ü Radyo var. Ü Ü yani Ü Üsküdar Üniversitesi'nin Ü'sü oluyor. İki tane de web T V'si var. E, bunları da e, bakmanızı tavsiye edeceğim. Ve bu fakültenin dekanı çok değerli akademisyen hocamız Profesör Doktor e, Nazife Güngör'le birlikte sohbet ettik. Tercih döneminde Akademik Bakış Tercih iki bin yirmide Michael Kuyucu'la birlikteliğimizin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bir başka Akademik Bakış'ta yine Tercih iki bin yirmide yine birlikte oluncaya kadar kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın diyorum.